Popstar Alaturka'ya tekrar hoş geldiniz değerli izleyiciler. En son Gökhan'ın iki şarkısını dinlemiştik. Gökhan'dan dinlemiştik. Bir tanesi benim belki dünyadaki en sevdiğim şarkılardan bir tanesi.
Benim de öyle.
Harika.
Benim de öyle.
Hangisi olduğunu sen söyle.
Sen sevdalı, ben belalı.
Ben de belalı vallahi, inanılmaz. <laughs> E, o parçaları dinledik. En son Armağan'la konuşuyorduk. Ben reklam demiştim. Tekrar Armağan'a dönüyorum.
Şimdi sondan bir önceki hafta değil mi bu?
Evet.
Haftaya final.
Aynen öyle.
Ee, üç tane de yarışmacı kaldı. Bir tanesi de Gökhan.
Evet.
<laughs> Ee, dolayısıyla artık iyi şarkı söylemek ya da sesle çok iyi oynuyor olmak ya da oynayabiliyor olmak çok da fazla beni ilgilendiren bir durum değil.
Bir şey geliyor.
Şimdi o ki artık finale gidiyoruz ve birinciye doğru gidiyoruz. Bundan sonra söyleyeceklerimi ona göre dinleyiniz Gökhan Bey. Ee, şu anlamda senin yaptığın şeyi önemsiyorum. Mesela sen Iğdırlı olmana rağmen burada bu salonda bayağı kendi kendine bir taraftar oluşturdun. Ee, insanlar seni alkışlıyorlar. Bu çok önemli bir şey mesela. Ee, hani Iğdır'dan insanların her hafta Çin'den buraya gelir gibi gelecek hali yok. Sen yırttın kendini, tamam. Ama ben sana bunu iki hafta önce de söylemiştim. Sahne işi matematik işi. Bayağı matematik problemi gibi. Mesela iki şarkı üstte söyleyeceksen ben senin yerinde olsam iki tane ağır şarkı söyleyip böyle beni bileklerimi kesecek moda getirmezdim. Burada sıkıntıdan hakikaten isilik döktüm. Tamam iyi söylüyor, sade ben değil. Öndeki kırmızı kaşkolü beyefendi, onun arkasındaki abi uyuyordu mesela. Bayağı uyudu. Böyle gözleri kapattı böyle. Anladın mı? Yani sesinle, sesinle oynuyor olmak ya da iyi şarkı söylüyor olmak değil her şey işte. Hakikaten bu matematik işi. Hangi şarkıdan sonra neyi söyleyeceksin? Sahneye çıktığında ne yapacaksın? Kim sana katılır, kim sana katılmaz? Bir tane sesinle oynadığın şarkı söyledikten sonra ne yapmak gerekir? Bütün bunlar hakikaten işte o zaman onların hepsi beraber olunca star olunuyor. Ha iyi şarkı söylüyorsun. E söylüyorsun, ne yapayım? Allah sesine sağlık versin yani.
Teşekkürler Armağan. Buyurun Orhan Bey.
Tabii herkesin görüşü ayrıdır. Saygı duyarız, saygı duyarım. Bu arada tabii Iğdırlılar ne kadar gurur duysalar haklıdırlar. Çünkü Gökhan gerçekten gurur duyurtacak bir yorumcu. Gökhan çok iyi bir yorumcu, harika bir yorumcu.
Sağ olun. Yani neticede Gökhan bugünkü her zamanki gibi çok iyi bir yorum çıkardı. Onun için evlat seni tebrik ediyorum. Çok iyi yorumcu olduğunu zaten baştan beri görmüştük, şahit olmuştuk. Hep öyle bekliyorduk. Bugün de öyle oldu. Yani e, gerekeni gerekenin üstünde gere, e, çok iyi şekilde yapıyorsun. Tabii bu arada müzisyen olduğum için, benim birinci derecede müzik adamı olduğum için dikkat ettiğim hususlar tabii ki e, kulağıma gelen seslerin sağlıklılığı, güzelliği, yorumu, diksiyonu, e, prozodisi, duygu, cesareti, seslere baskı, baskının önemi, zamanlamalar, irtifa vesaire. Harika. Bunlar çok önemli. Ben bunlara dikkat ediyorum birinci derecede. Tabii ki görselliğin çok büyük önemi var. Ona da dikkat ediyorum şüphesiz. Ama öncelikle müzik adamı olduğum için müziğe dikkat ediyorum. Ve sen bunu çok iyi yorumluyorsun, çok iyi yapıyorsun. Tebrik ederim evlat.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Orhan Bey.
Osmantan, aslında Orhan abi de sözlerin arasında benim dediklerimi destekliyor. Ne diyor Gökhan'a? Çok iyi yorumcu. Ben de yorumcu olmasına bir şey demiyorum zaten. İyi yorumcu. Ama iyi star mı? Asla değil. İyi yorumcu. Biz de burada zaten yorumcu star yarışması yapmıyoruz. Yani.
Ama şöyle bir şey var.
Bu da yorumcu star yarışması değil. Anla- Ama size katılıyorum. Siz de söylüyorsunuz. İyi yorumcu doğrudur. Çok iyi yorumcu. Ama yorumcu o kadar.
Yalnız şöyle var. Starları daha evvel konuşmuştuk. Starların kalıcı olanı mutlaka konusunu iyi yapan, iyi bilen. Şu anda bir ses yorumu söz konusu olduğu için ses yorumunu çok iyi yapabilen. İcracılık ayrı, yorumculuk ayrıdır. Sanatta yorumculuk mutlaka gerekir. İcracılık sıradan herkes bir şey çalar söyleyebilir. Buna icracı denebilir ama eğer yorum katıyorsa ve onu bilinenin de üstüne çıkarıyorsa virtüözite niteliğinde, o zaman e, o gerçek anlamda bir sanatçıdır ve iyi bir yorumcudur. Bunun ömrü, o sanatçının ömrü çok uzun olur. Aklını da kullandığı zaman.
Ee, Orhan abi sanatçı kime denir? Mesela Gökhan sanatçı mı?
Ve şu anda Gökhan çok iyi bir yorumcu olduğu için yorumcu bir sanatçı olarak söyleyeceğiz.
Gökhan yorumcu. Hayır, sanatçı değil. Gökhan şarkıcı. Eğer sizin gibi kalıcı besteler verirse bir gün, eğer sizin gibi kalıcı sözler yazarsa bir gün, o zaman Gökhan'a sanatçı denir. Ötekiler şarkıcı. Lütfen.
Şimdi
Sadece besteciler ve söz yazarları mı sanatçı?
Hayır, kalıcı eser vermek mühim olan.
Hı. Kalıcı eser.
Mesela ben, ben sanatçı falan değilim. Çünkü benim kalıcı hiçbir eserim yok, olmayacak da. Yıllar sonra benim kalıcı hiçbir eserim olmayacak ama sizin var. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Armağan Bey'in söylediğinde şöyle bir gerçek var. Buna daha evvel geçen e, baştaki programlarda değinmiştim. Sanatçı değerlendirmesi aslında Batı'dan intikal eden anlamı olarak şöyledir.
Evet.
Bir eser sahibi, diyelim ki Mozart, diyelim ki Bach, Chopin vesaire, Vivaldi, aklınıza kim gelirse bir eser yaptığı zaman bu eserini vücuda getiren, e, anlatmak için, ortaya koymak için konserini mutlaka vermek durumunda. Parası yoksa ne olacak? Çok iyi müzisyen. O zaman parası yoksa birinden rica edecek, sponsor bulacak. Bu bir kral olabilir, lord, dük vesaire, varlıklı biri, biri olabilirmiş.
Ya da bir sucuk markası düşünebiliyor musunuz? <laughs> Mozart'ı o dönemde.
Olabilir. Bir şirket olabilir vesaire. Ve gidermiş, ben bu eserimi sahneye koymak istiyorum, anlatmak istiyorum. Çünkü o zamana kadar eserin varlığının tek delili nota. Nota da e, herkes tarafından görünmeyen bir şey olduğu için delil buymuş. Gidermiş, o kişi, o sponsor onun bütün masraflarını karşılarmış, sahneye koyarlarmış. Ama sahneye koyarken bütün aranjmanları o yazıyor. Eseri yazdığı gibi. Bütün enstrümanistleri o buluyor. Onları çalıştıran şefliğini de o yapıyor. Salonu da o tutuyor. Her şeyi o yapıyor ve eserini sahneye koymak için. O sahneye koyduğu andan itibaren o kişiye e, eserini icra ettikten sonra herkes diyormuş ki izleyiciler, evet bu eser Mozart'ın ya bu eser Beethoven'ın, artık kiminse diyormuş. O bir delil oluyormuş halka ilan gibi, yani bir düğün gibi vesaire. Böyle oluyormuş ve ona sanatçı diyorlarmış. Dolayısıyla yaratıcı, yönetici, yaratmak yaradana mahsus şüphesiz ama biz de onun yarattıklarıyız. Neticede biz de bu olguyu oluşturanız. Böyle olurmuş ve buna sanatçı derlermiş bu kişiye. Tabii ki burada yorum var. Yorum çok önemli olduğu için bu arada da çok güzel bir eseri üstüne katkıda bulunan, iyi yorumlayan kişiye de yorumcu sanatçı unvanını veriyoruz ayrıca.
Tabii ki.
E mesela şimdi biz hiç tanımamamıza rağmen hani aynı devirde yaşamadık.
İcracılıktan dışarı çıkıyor.
Atıyorum Beethoven'ı hala biliyoruz. Değil mi? İşte efendim Dostoyevski ile aynı e, dönemde yaşamadık ama Dostoyevski deyince hepimiz biliyoruz. Ama iyi yorumcu yıllar sonra bile iyi yorumcuyu artık tartışmıyoruz da, bilmiyoruz da. Yani e, popüler kültür ürünleri insanların ya da şarkıcıların işi biraz suya yazı yazmak. O su akıyor, onlar gidiyor ama sanatçı kalıyor.
Bu, bunlar şöyle doğru. Bir daha şuna son olarak söyleyeyim, uzun bir konu.
Ama bu, bu çok ince bir şey değil mi Orhan Bey? Çok özür dilerim. Yani şimdi sadece sanatçı eser bırakan kişi midir?
E, sanatçı evet kalıcı eser bırakan kişidir. Mesela İbrahim Çallı.
Bunu
Yıllar sonra da İbrahim Çallı resimleri olacak.
E ama İbrahim Tatlıses de mesela sesiyle ya besteci,
Besteleri var.
yor, yorumcu, İbrahim Bey yorumcu.
besteci olmayan bir...
Ama besteleri var İbrahim Bey'in.
Şöyle bir şey var. Müzik olgusu, müzik bir olgudur.
Evet.
E, ses fiziği üzerinde oluşan bir olgudur.
Var.
Müzik olgusunu İlk olarak başlatan, müzik diye adlandırılan bu değeri başlatan kişi yaratıcı olan o bestecidir. Dolayısıyla besteciye en büyük saygı gösterilir. Yani e, bestelenen bir şey olmadığı zaman ne icra edilecek ki?
E siz, siz şarkı bestelemeseniz ne okuyacaklar, anlatabiliyor muyum?
Ne yorumlanacak ki? Dolayısıyla müzik olgusunu
Yani
Ama onlar sanatçı, besteciler sanatçıdır, diğerleri sanatçı değildir dersek çok
yaratan kişiye saygı duymak gerekiyor. Hayır.
sanatçı,
tehlikeli.
Hayır hayır öyle bir şey.
hayır tehlikeli değil. Ben sanatçı değil demiyorum.
Hı.
Ama şimdi şarkıcı olmak başka bir iş, sanatçı olmak başka bir iş. Bence herkes bunu kabul etsin. Yorumcu olmak başka bir şey.
İşte tam ben onu soruyorum. Yani o zaman sen ayırıyorsun.
Evet.
Beste yapan, söz yazan sanatçı, resim yapan sanatçı, şarkı söyleyen sanatçı değil şarkıcı.
Evet. Aynen öyle. Ay değil. Şarkıcı, yorumcu başka bir şey o.
Şimdi bu ilginç. Ne diyeceksiniz?
Ama bakın bir şey daha var.
Evet.
Şimdi başka bir şeyden konuşalım. Bu çok önemli konu.
Evet.
Sanatçı unvanını demin söylediğim gibi yaratıcı olan o besteci, ortaya koyan kişi alır önce. Ondan sonra yorumcu, icracı sırasıyla gelir. Ama müzik olgusunu önce başlatan bestecidir, yaratıcıdır. Başka bir şey daha söyleyeyim. Benim e, oğlum e, bir resmi gösterdim ona, Ayvazovski'yi.
Evet.
bin sekiz yüz altmışlarda yapılan İstanbul'daki e, bir resim. Çeşme başındaki kadınlar diyor resimde. Resme baktı baktı, ben çok beğeniyordum. Hani ben alayım da duvarıma koyayım diye, İstanbul eski manzarası falan. Baktı, beğenmedi Ayvazovski'yi. Neden beğenmedin dedim. Herkes Ayvazovski'ye bayılıyor, seviyor.
Evet.
Yorum yok ki onda dedi.
Hmm.
Bakın çok önemli bir şey. Yorum yok ki onda dedi. Yani şunu söylemek istedi. O fotoğraf çekmiş dedi.
Olduğu gibi aktarmış.
Olduğu gibi aktarmış dedi. Hmm. Aslında olduğu gibi aktarabilmek doğal bir yetenek. Çok zor bir şey.
Tabii.
Ayvazovski harika yapmış bunu. Ama o bu e, böyle olmaz dedi. Sanatçı dediğin yorum katar dedi.
Evet.
Yani o da onun da değerlendirmesi öyleydi. O da doğru söylüyordu aslında. Demek yorum katıldığı zaman sanatçı değerlendirmesi daha yücelebiliyor diye bir, bir bakış var ki çok önemlidir.
Peki.
E bu o kadar da kötü bir şey değil ki. Ya niye sen o kadar şaşırdın ben onu anlamadım.
Ama çünkü ne deriz? Ses sanatçısı deriz mesela. Değil mi? Böyle oturmuş bir kalıp var.
Evet ama bak, ama ama sanatçı demeyiz, ses sanatçı deriz.
Hı.
Tıpkı geçmişte bu nereden...
Hayır, öyle ayırabiliriz diye söylüyorum.
Ama hayır, bu çünkü nereden gelmiş?
Hı.
Geçmişte çünkü şarkıcı demek ya da yorumcu demek çok affedersiniz aşağılamak için kullanılan bir şeymiş çok eskiden. O yüzden ses sanatçısı kalmış o isim.
Katılmıyorum.
Ama
Yok, katılmıyorum.
Bence öyle.
yok bakın bu çok evveline giderse girmek istemiyorum uzar diye.
Yani evet.
Bunun kökeni Sümerlere dayanır. <laughs> Girmek istemiyorum.
<laughs> Bayağı bir geri gittik, o yüzden güldüler herhalde.
Ya girmeyeceğiz, girmeyeceğiz.
Evet.
O zaman dahi bu art, ar, is ve var ya bu art sanat demek.
Evet.
Bu oradan Avrupa'ya geliyor. Do- dolayısıyla art sanat demek biliyorsunuz. Girmiyorum konuya, buraya dayanıyor.
Peki şu kadarcık bir şey söyleyeceğim Armağan. İlginç bir konu çünkü. Belki o dönemde Mozart Nota bırakabildi, evet, kayıt yoktu. Ama o dönemde işte kayıt olamadığı için çok iyi opera söyleyen bir sanatçı, ses sanatçısı kaydedilemediği için kalıcı olmadı. Ama günümüzde doğuştan yetenekli, sonradan kendini yetiştirmiş bence sanatçı tabir edebileceğimiz çok büyük sesler var. Ve bunlar artık kayda girdiği için bence sanatçı statüsüne giriyor diye düşünüyorum.
E, Osmantan onu, onu da bu, şu anda biz belirleyemeyiz. Onu bizden sonraki üç dört kuşak belirleyecek. Eğer bizden sonraki üç dört nesil o dediğin sesleri dinliyor olursa evet doğrudur. Tartışılabilir, sanatçıdır ama onlar üç dört nesil sonra dinlenmiyorsa o plaklar işte o zaman yorumcudur.
Peki Hafız Burhan mesela. Hafız Burhan.
Şimdi bakın, son olarak bir şunu...
Taş plağa girmiş. Besteci olup olmadığını bilmiyorum, çok üzüldüm. Hafız Burhan süper bir ses.
Besteci diye biliyorum ben.
Hayır, Hafız Burhan yorumcudur.
Yorumcu.
Her yer karanlığı o okur ama Her Yer Karanlık bestesi söz olarak Abdülhak Hamit Tarhan'a ait.
Tarhan, evet.
Beste olarak da e, şeye, hay Allah, birazdan söyleyeyim, Mehmet Bey'e aittir.
Tamam.
Yani farklı birine aittir ve Bursalıdır kendisi de. E, bunu biz tespit etmiştik. Hafız Burhan Bey yorumcudur. Şunu söylemek istiyorum son olarak. Bir sanatçı özelliğine sahip olan kim olursa olsun, ne kadar güçlü olursa olsun, bir evin içinde, odasında istediği kadar kendini övsün, ben şuyum buyum desin. Hiçbir önemi yok. Ancak halkımızın karşısına çıkarsa,
Halk, evet. Tabii, tabii, tabii.
Tam da bunu söylüyorum işte.
izleyicisi olursa sanatçı unvanını halk veriyor çünkü.
Tabii. Tabii, kesinlikle.
Bu da bir gerçektir.
Kesinlikle. Peki. Ee, Ebru Hanım.
Bilmem ben sanatçı nedir, sanatçı mıdır, değil midir, kime sanatçı denir, kime denmez. Türkiye'de bu kavram maalesef karışmıştır birbirine. Çünkü ben de belki onlardan bir tanesiyim. Ee, mahalleden çıkıp belki senin gibi, belki diğer arkadaşların gibi gelip şöhret olup, insanların sevgisini kazanıp, e, benim şu ana kadar on tane albümüm var. E, bunların içerisinden iki tane şarkı çıkmış olsa yirmi şarkı yapar ki daha fazla. Yani e, biraz kavram kargaşası var bence. Yani Ebru Gündeş sence mesela sanatçı mıdır değil midir?
Şimdi bunu zaman belirleyecek.
Biz bu, hayır.
Bir saniye.
Şimdi bu çok güzel bir soru olduğunu düşünüyorum.
Bir dakika. Bunu zaman belirleyecek.
Hı.
Eğer siz e, bizden sonraki üç dört nesil sonra hala Ebru Gündeş şarkıları dinleniyorsa ve Hafız Burhan gibi tıpkı e, Ebru Gündeş şarkıları biliniyorsa, tırnak içinde Ebru Gündeş yorumu diye bir şey varsa o zaman biz Ebru Gündeş'e aynı Hafız Burhan gibi evet sanatçıdır diyebiliriz.
Hı.
Ama şu anda bunu, ama şunu bilmiyoruz.
Şöyle,
Belki de siz seneye öyle bir beste yapacaksınız ki biz
Sadece beste yapanlar mı sanatçıdır?
kalıcı bir şeyden söz ediyorum. Kalıcı. Kalıcı. Yani kaset dediğiniz şey,
Sanatçı, şimdi bir şey söyleyeceğim. Söz yazarı ve bestecilere diyorsun ki sanatçı. Peki söz yazarı ve besteci şarkıyı besteliyor.
ay şunu söylüyorum.
Ben aracı olmasam nasıl tanıtacağım?
Şunu söylüyorum. Kalıcı bir şey.
Şimdi bir saniye.
Çok hassas bir nokta. Şimdi bazı besteciler, Orhan abi çok özel olduğu için hani onun üzerinden konuşmak o bir dev ama e, kendi sesleri olmadığı için bir başka sanatçıya veriyor ve
Doğrudur. Doğrudur siz. Peki bir şey soracağım size. Peki bir şey soracağım. Ama dürüstçe cevap vereceksiniz.
buyurun.
Bestesi olmadan yorum yapan herkes sanatçı mıdır? Ve bunun farklı kriterini kim koyar? Anlatabiliyor muyum? Ha?
Söyleyebilir miyim?
Şimdi e, çok tehlikeli.
Bu çok tehlikeli bir soru.
Aa, o zaman
Peki ben orada bir şey...
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Armağan, peki bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim Armağan.
Osman Bey.
Ya
Armağan, bir saniye. Her beste yapan sanatçı mıdır?
eğer kalıcı beste yaptıysa evet.
Şimdi tabii o zaman kalıcı çok güzel söylüyorsa o da sanatçıdır o zaman
Ben size
Bir de bir şey söyleyeceğim.
yani.
toparlayarak bir şey
Hayır.
ne ne kadar kalıcı kalmıştır ki Türkiye Cumhuriyeti'nde yani?
söyleyeyim bakın. Demin Ebru,
Hani öyle demeyin. Çok kalıcı şeyler var.
Canım döneminde,
bir dakika, bir dakika şöyle bir şey var.
Şimdi ben şunu, ben şuna eminim.
döneminde
Ben şuna eminim. Orhan abinin besteleri bundan elli yıl sonra da çalınacak, söylenecek. Bu çok önemli bir şey.
Armağan, teşekkür ederim
Evet.
ama ona bir itirazımız yok tabii ki.
ama şöyle bir şey var. Osman Bey, şöyle bir şey var bakın.
Buyurun. Buyurun.
Bir kavramları karıştırmamak şöyle lazım. Ben demin müzik olgusunu başlatan bestecidir dedim. Dolayısıyla bestelenen bir şey varsa yorumcu vardır dedim. Bestelenen bir şey yoksa yorumcu yok. Ama e, neticede bir beste varsa ortada onu da yorumlayacak olan birisinin olması lazım. Şimdi sanatçı kavramını
Kesin.
Bence ikisi de sanatçıdır.
bu şöyle, şöyle
Bence ikisi de sanatçıdır.
Ben ben hala fikrimde direniyorum.
demek lazım.
Ya o zaman şimdi çok
Bakın,
İyi
çok
sözümü devam
icra eden.
pardon çok çok özür dilerim Orhan abi.
ettirebilir miyim? Ama toparlamak istiyorum bakın.
Tabii bir saniye. Mesela ben televizyona çıkıyorum diye sanatçı mıyım şimdi? Ne alakası var canım?
Ama ne alakası var Armağan?
E ama öyle yani.
E ben de sanatçı mıyım? Ben de değilim.
E değilim yani.
Şimdi ama bir dakika, bir insan sanatçı bence yetenekli doğar ve çok çalışır, sanatını geliştirir. Bence sanatçı doğulur zaten. Yani sonradan sanatçı olunur diye bir şey yok bence.
Osman kardeş şöyle bir şey var.
Buyurun.
Uzun bir konu, girmek istemiyorum ama dayanamıyoruz şimdi.
Evet.
Çok çok önemli, çok önemli bir konuyu açtınız bakın.
Lütfen. Lütfen girin, lütfen girin. Heyecanlı bir konu bu. Evet, evet.
Şu anda aslında bir özette şöyle denebilir. Sanatla iştigal eden kişiye sanatçı denir diye bir tanımlama vardır. Bu da doğrudur.
Orhan abi bir şey sorabilir miyim? Şimdi mesela e, Selçuk Tekay'ı dışında tutarak e, diğer e, enstrümanist arkadaşlarımız sanatçı mıdır değil midir?
Onlar enstrüman çalıyorlar.
Sanatla işgal, iştigal eden herkes sanatçıdır. Şimdi pardon bir dakika.
Aa, olur mu? Onlar da sanatçıdır.
Onlar da onlar da saz sanatçısı. Tıpkı yorumcuların ses sanatçısı olması gibi.
Evet, saz sanatçısı. Ama aralarında onların farklı yorumlar yapanlar da vardır. Bilinenleri aşana virtüöz denir biliyorsunuz.
Sahne sanatçısı. Siz sahne sanatçısıymışsınız.
Böyle kişiler de vardır. Şimdi şunu söyleyebilir, söylemek istiyorum.
Evet.
Toparlamak uzun bir konu da.
Buyurun lütfen. Buyurun.
Sanatın işlevleri vardır.
Evet.
Eğlendirir, dinlendirir, ulvi duygular verir, tedavi eder vesaire vesaire. Yaşama farklı bir anlam kazandırır. Fakat bunların içinde hepsini yapmayıp da sadece eğlenceye yönelik olanlar da vardır. Tabii ki sanatın eğlence yönü de çok güçlüdür ve insanların eğlenmeye ihtiyacı vardır. Ama Gerçek anlamda bir sanatçı tüm bu demin saydığım duyarlılıkları bünyesinde bulunduran kişidir. Yalnız eğlenceye yönelik çalışmalar yapmaz. Ve dolayısıyla sanatın derinliğine haiz olur. Buna sahip, bunu hissedebilen kişiye daha çok sanatçı dememiz gerekmektedir. Eğlenmek şarttır ama bir e, sanatçı da eğlendirebilir tabii ki. Tüm bu özelliklere sahip olan bir sanatçının seslere baskısı daha güzel olduğu için daha da iyi eğlendirme özelliğine sahiptir.
Bütün sanatçılar eğlendirecek diye bir şey zaten yok tabii ki.
Hayır, katiyen.
Evet.
Ama yalnız müziği eğlence gibi düşünmek büyük bir yanlışlık olur.
Kesinlikle. Tabii ki.
Derinliğini bilmek lazım. Çok farklı şeyler. Ayrıca biz hep dikkat ederseniz e, söz sanatçıları, şarkı formunda olan e, kişileri ve olayları konuşuyoruz. Aslında müzik iki şekilde yapılır. Bir enstrüman için, bir şan için yapılır. Enstrümanist sanatçılar var. Demin saydığımız o büyük dev isimler enstrüman için yazmışlar en büyük eserlerini. Onları unutmayalım.
Kesinlikle.
Yani Batı'nın o devleri bizde de var öyle çok.
Peki. Evet Ebru Hanım.
Ee, <laughs> bence e, yine e, saz arkadaşlarımız da bence sanatçıdır.
Tabii.
Çünkü e, yorum katmadan e, istedikleri, yani ne parça koyarsanız koyun, hangi notayı koyarsanız koyun, mutlaka kendi yorumlarını katacaklardır. Bu da demektir ki kendilerinden bir şey koyuyorlar. Bence onlar da sanatçıdır. E, sonradan bir şekilde söylediğim gibi ama mahalleden, ama konservatuvardan bir yerden çıkıp gelmiş ve iyi imzaları atmış insanlar da bence sanatçıdır. E, duruşuyla her şekilde yirmi sene sonra...
E peki o zaman ben niye değilim mesela? Ben, beni nereye koyuyorsunuz şimdi burada? Ben, ben de mahalleden çıktım. Hukuk fakültesi bitirdim. Doktora yaptım. Sanatçı mıyım?
Sen
Müzik, müzik
Sahne adamısın sen.
şovmensin.
sanatçısı değilsin.
Sen sahne adamısın.
Sen
E canım bir
Bence sahne.
şovmensin.
dakika. Bir, böyle, böyle bir kulp bulmuşsunuz. Cem Yılmaz sanatçı mı, şovmen mi?
Ya ben bulmadım.
E kim buldu?
Ben bulmadım.
Cem Yılmaz sanatçı mı, şovmen mi?
Bilmiyorum.
Beyaz sanatçı mı, şovmen mi? Okan Bayülgen sanatçı mı, şovmen mi? Hadi bakalım. Ata Demirer sanatçı mı, şovmen mi?
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Bence şovmenlik de bir sanat. Sen birisini duygulandırabiliyorsan, düşündürebiliyorsan bir sanat.
Hayır bir dakika. Bir dakika, hayır işte.
Kesinlikle öyle.
Hayır, isimlere takılıyoruz.
Niye hayır?
Sanatçı olmak niye bu kadar önemli? Niye yaptığımız için bir popüler kültür işi olduğunu kabul etmiyoruz? Niye bu kadar önem veriyoruz bütün bu etiketlere? Boş verin bütün bu etiketleri Allah aşkınıza ya.
O zaman, o zaman bu kavramın Osman kardeş,
O zaman, o zaman efendim, evet.
O zaman orası çalgıcı, ben de şarkıcı, türkücü, her neyse bilmiyorum artık o nasıl söyleniyor.
bu kavramın özelliğini
Siz çalgıcı, ben de şarkıcı.
Hiç çalgıcı
Bu
o
demedim hiç kimseye.
kadar.
derinliğine vakıf olmamak anlamında.
Hiç kimseye çalgıcı demedim. Sadece şunu söylüyorum. Bunların hepsi etiket işi. Herkes popüler kültür işi yaptığını bilecek. Biz, bizim işimiz suya yazı yazmak. Su akacak gidecek, biz de ona beraber akıp gideceğiz. Ama akıp gitmeyenler olacak mı? Olacak. Onlar kimler? Gerçekten bir şey üretenler.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, itirazım var.
Armağan, katılıyorum ama şunu söylemek durumundayım. O ne oluyor biliyor musun?
Onlar da üretiyor.
Sanatçı kendi dönemindeki, bir dakika, bir saniye. Sanatçı kendi dönemindeki insanları çok mutlu edebilir. Ne güzel. Sanat yapıyordur. Eğer üç dört kuşak gidiyorsa klasikleşir. Tamam mı? O da bir klasik oluyor bence. Yani ama onun kendi döneminde bir sanatçı olmamasını gerektirmiyor.
Mesela bana hiç kimse sanatçı demesin. Çünkü niye biliyor musunuz? Bu İbrahim Çallı'ya hakaret olur, bu Orhan abi hakaret olur. Bana sanatçı denirse.
Osman Osman
Estağfurullah.
Ve, ama öyle.
kardeş, Armağan kardeşimizin çok doğru e, tespitleri var, doğru ama o da bir görev yapıyor şüphesiz.
Arada kaynadı.
Onun da yaptığı e, çok önemli bir görev var. Yalnız müzik sanatından konuşmuyoruz. Genel olarak anlamak için bir şey söyleyeyim.
Peki bir şey, tamam, çok çok özür dilerim.
Şunu şunu söyleyeyim Osman kardeş.
Hay çenem tutulsaydı.
Sanat, bu sanatçıyı anlamak için sanatın ne olduğunu anlamak lazım önce.
Evet. O zaman Sümerlere geri gidiyoruz ve <laughs> peki tamam.
Hayır, gitmiyoruz. Burada sanatı anlarsak sanatçıyı daha iyi tarif ederiz.
İnşallah.
Sanat nedir?
Sanat nedir? Az sonra alacağız. Çünkü çok sıkıştık. Hemen bir puanları alalım Gö- Gökhan için.
Ay Gökhan için konuşacaktım, konuşamadım ama Gökhan harikaydın
Gökhan,
Devam edeceğiz daha bu konuya.
bence. Harikaydın.
notlar veriyor muyuz?
Verelim.
Teşekkür ederim.
Süperdi.
Sağ olun.
on
on,
On.
tabii ki.
on, sekiz, sekiz Armağan Çağlayan'dan.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Peki Gökhan'cığım hemen aday numaranı söyle.
Aday numaram yüz yedi Gökhan. Ee, sağ olun, var olun.
yüz yedi Gökhan'ın aday
Teşekkür ederim.